Şiirinde şöyle. Eğer evlenmek istiyorsanız kendi
Yazıyorum.
Nasıl?
Çok güzel bir sopası.
Gelen gideni yemiyesini mi?
He, yevmiyesini yazıyorum, parasını da diyorum.
Sen ödüyorsun.
He.
Çalışıyorsun yani.
Çalışmıyorum, boşta gezerim. Ben köşede oturuyorum. Kim gitti mi, kim gitti mi kayıtını yapıyorum.
Boş yere Yani köye gelen gidenin kayıtını yapıyor.
He. He, kayıtını yapıyorum.
Mutlucan'ın o zaman efsanesisin sen.
He, evet. Senin kayıtını da vereceğim, senin paranı da vereceğim mutlaka.
Vallahi.
He.
Biz para istemiyoruz.
<laughs>
Senin kalbin güzel ya, ona bakıyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol.
Nasıl?
İyiyim, sağ ol, hamdolsun. Sizler de iyisiniz, hamdolsun.
Çalışıp gidiyoruz böyle insanları, köylerimizi ziyaret ediyoruz.
Evet, ne yapayım, ne yapacağım? Hamdolsun, he, evet.
Sizin gibi güzel dostları da ziyaret etmiş oluyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Peki, burada ne iş yapıyorsun?
Hiçbir şey yapmıyorum, oturuyorum, yatıyorum, türkü çağırıyorum.
Bir türkü söyle böyle.
Böyle şöyle tam böyle türkü değil de ya, şeydi bu askerini konuşuyorum. Öyle türkü olsa, olsa, olsa söylerdim.
Eyvallah.
He.
Var mı bizden bir isteyen?
Sağ olun, teşekkür ettim. Memnun oldum geldiğiniz için.
Bizler de memnun olduk. Yüreğiniz, kalbiniz temiz.
Sağ olun.
Baş üstüne.
Teşekkür ederim.